Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu yükselen yengeçler, güneş yengeçler, yani normal burcumuz, ay yengeçler, Venüs yengeçler izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel çalışacaktır. Hayatımızın farklı dönemlerinde farklı konumlarımıza uyumlanabiliyoruz. O yüzden girişte bir enerji okuması yapıyorum. Onu baz alıp uyumlanıyorsanız devam edebilirsiniz. Veya aklınızdaki kişi mi acaba? Yengeç burcu. <laughs> Onu da yorumlara yazın lütfen. Okuyorum hepsini. Şimdi bakalım. Genel olarak gündemimizde neler var? Güç meleği. Yani acı dolu bir süreçten sonra o dengeyi bulmaya çalıştığınız bir an yaşıyor olabilirsiniz. Bir süreç yaşıyorsunuz. Aslında belki bir ayrılık yaşadınız yakın zamanda veya uzun bir süre geçmiş üzerinden ama siz bunu henüz atlatmış değilsiniz. İşe güce dönme noktasında belki kendinizi çok fazla yeterli hissetmiyor olabilirsiniz. Enerjiniz yeterli gelmiyor olabilir veya mesela atıyorum 5 tane işle uğraşıyorsunuz, öncesinde uğraşıyordunuz ama şu an 1'e düşmüş olabilir. Bir yere odaklanabiliyor olabilirsiniz. Çünkü enerjinizi aklınızdaki kişiye harcıyor olabilirsiniz. Eğer uyumlandıysanız devam edelim. Bakalım ne var ne yok aklınızdaki kişinin enerjilerinde. Şimdi. Aklınızdaki kişide bir oğlak etkisi var sanıyorum. Bakın şeytan kartı geldi. Şeytan tarotta oğlak kartıyla eşleşir. Oğlak ile eşleşir. Oğlak burcu ile eşleşir. O yüzden hani onu baz alabilirsiniz. Şimdi sevgili yengeç burçları. Bakın aklınızdaki kişi ölüm kartı modunda. Yani burada hemen korkacak bir şey yok. Ölüm kartı aslında burada şunu söylüyor. Zehirli olanı attığı, yani o kabuk değiştirme sürecini yaşadığı bir aşamadan geçiyor bu kişi. Örnek veriyorum, bir ayrılık yaşandı ve onun törpülemesi gereken bir takım özellikler var. Mesela çok kıskançtı veya işte her şeyi çok abartıyordu. Her şeyi böyle eleştiren bir karakterdi diyelim. Bunları törpülediği, eleştirdiği ve düzeltmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Bu yüzden Başak etkisi de olabilir bir kısmınızda. Başak ve Oğlak gibi etkileri var gibi sanki bu kişide. Akrep etkisiyle bu bir kabuk değişimi. Yani o zehirli olanı içinizden sizi artık ele geçirmesin diye yok etmeye çalışıyor, temizlemeye çalışıyor. Ama zehrin vücuttan atılması, böyle filmlerde falan izlemişsinizdir belki, böyle acı dolu bir süreçtir. Yani ilk önce acı çeker, terler, böyle kişiyi zor zamanlar yaşar, sonrasında onu atar. Bu kişi de aynı böyle bir süreçten geçiyor olabilir ama bundan sonra yeni bir yaşam doğacak demektir bu. Siz de bakın aşıklar kartı.
Bir seçim yapmanız bekleniyor sizin de hayata karşı bu ilişkide. Yani bir yol ayrımına gelmişsiniz. O kişiyi seçeceğim veya bambaşka bir yola gireceğim. Ya mesela iki kişi arasında kaldıysanız ikisi arasında karar vermek olabilir ama kendinizi seçmek veya bu kişiyi seçmek, kariyerinizi seçmek veya bu kişiyi seçmek ya da hiçbiri söz konusu değilse yalnız kalmayı tercih etmek veya bu kişiyle olmayı tercih etmek gibi böyle ikilemler arasında kalıyor olabilirsiniz. Bir yol ayrımına gelmişsiniz. Orada da bu kişiyle devam etmek ya da devam etmemek seçenekleri olabilir. Şimdi eylemsel olarak bu kişiye baktığında değnek onlusu kartı. Şimdi bu kişi çok fazla iş güç yoğunluğu içerisinde olabilir. Yani işinin yükü çok fazla olabilir şu dönemde. Çok fazla şey taşıyor olabilir. Üzerinde çok yoğunluk olabilir. Yani üstlendiği çok fazla şey var. Örnek veriyorum aile sorunları, işte arkadaşlıkla alakalı şeyler, aynı zamanda ilişkinin ayrılığın şeyi olabilir veya ilişki içerisindeyseniz bunun yükü olabilir. Kariyeriyle alakalı inşa etmesi gereken şeyler, bu kişinin borçları olabilir. Örnek veriyorum maddi olarak. Size söylemediği bir takım borçları olabilir. Bunlarla uğraşıyor olabilir bu kişi. Ama neredeyse vardı. Bakın iyi gidiyor aslında. Sadece çok yorulduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Yani o da tamamen kariyer noktaları gibi sanki. Orada bir şeyler ona fazla geliyor. O yüzden bu sorumluluğu taşıyıp taşımamak noktasında emin olmayabilir. Yani tekrar ilişkiye devam etsem mi? Yoksa bu sorumluluk bana fazla gelir mi? Nasıl, ne yapsam diye bir ikilem içerisinde. Ama muhtemelen tavsiye kartı olarak o kısma da şey gelmiş. Mesela ilişkiye daha açık olması gerektiği noktasında. Evren bunu onu yönlendirecek diye tahmin ediyorum. Şimdi size baktığımda da kılıç dörtlüsü bakın. Ya bir kısmınız böyle göndermeler yapıyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum durumunuza böyle bir şeyler yazıyorsunuz. Güncel cümleler yazıyorsunuz. İşte göndermeler vesaire vesaire. Bir şekilde sizi görsün, anlasın istediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Veya böyle storyler paylaşıyorsunuz. İşte görsün, tepki versin mesela. Ama bir yandan da teslimiyet enerjisindesiniz. Yani doğrudan bir adım atmıyorsunuz bu kişiye. Bekliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki şu an belki de ondan bir adım gelmeli. Biraz daha bekleme enerjisine geçmenin zamanı geldi. Çünkü adım at at olmuyor yani dediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Şimdi bu sizi nereye doğru götürecek? Bakın tavsiye kartında mahkeme kartı geldi. Bir farkındalık, bir uyanış durumu. Şimdi bunu genişleteceğim ama belki eski defterlerin açılması. Şimdi bakalım bir. Kılıç dokuzlusu gelmiş. Kılıç üçlüsü gelmiş. Oh. <laughs> Şimdi tılsım dörtlüsü gelmiş. Şimdi bu kişi için çok fazla uğraşmadığınız bir süreçten geçiyorsanız, yani hep bana hep bana tavrında olmaktan bir kere bir uzaklaşmanız gerekiyor. Yani hani o alma verme dengesi dediğimiz şeyin eşit dengeli olması gerekiyor. Şimdi siz biraz daha belki benim için uğraşılsın modundaysanız bu kişi acaba hani bana adım atmıyor da aklında başka bir isim var veya farklı birileri mi onun aklına giriyor? İşte annesi mi giriyor aklına, arkadaşları mı aklını çeliyor? Hani niye bu kişi benden uzaklaştı? Veya hani bu yeni bir ilişkiye mi başladı modunda olabilir. Bu yüzden Bu kişi biraz daha böyle aklınızdaki kişi şey modunda. Yani hani kafasında çok fazla düşünce, kaygılı. Sizi düşündüğü zaman bir kaygı, endişe durumu geliyor. Neden? Çünkü bunun sebebi o kişiye karşı çok net olamıyorsunuz. Uzaklaşmışsınız bu kişiden ve hani o kadar böyle ona enerji harcamak istemiyorsunuz ki bu da şey düşündürüyor. Yani acaba benden komple vaz mı geçti? Aklında başka birisi mi var? İşte birileri onu yönlendiriyor mu? Neden adım atmıyor? Yani hani bunları böyle sorgulatıyor olabilirsiniz. Amacınız buysa <laughs> tebrik ederim, ulaştınız. Şimdi gelecek hanesine baktığımızda da bakın tılsım dokuzlusu kartı gelmiş. Bir de kupa dokuzlusu kartı geldi. İşte adalet, kupa kraliçesi. Şimdi kupa kraliçesi tahminimce sizsiniz. Yani biraz daha böyle hafif depresif bir enerjide olabilirsiniz. Çok böyle eyleme geçmeyen bu kişiye karşı şu anda. Çünkü daha bekleyiş enerjisinde olan bir karakter olabilirsiniz. Tılsım dokuzlusu ve kupa dokuzlusu da şunu gösteriyor. Yani Venüs'cüğüm bir saniye. Yani şunu gösteriyor aslında. Siz kariyer noktasında veya iş noktasında yani kendinize aslında yetebiliyorsunuz. Yani tekrar bu ilişkiye girmeye gerek var mı? Acaba ben yalnız iyi miyim noktasında. Bakın kupa dokuzu çok güzel bir doyum kartıdır. Venüs enerjisi taşır tılsım dokuzusu da. Ama bakın kartta bu kişiler hep yalnız. O yüzden biraz daha bireyselleşmek istediğiniz, bireysel olarak işleri halletmek istediğiniz bir noktaya girebilirsiniz gelecek hanesinde. Bu bunu gösteriyor aslında. Bu yüzden de evet bu kişiyle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Adalet kartı bakın. Ama bu yüzleşme öncelikle kendi içinizden başlayacak. İşlerinizi tek başına halletmeye çalışacaksınız veya bir süre yalnız kaldığınız bir süreç yaşayabilirsiniz. Çünkü kendinizle kalmak, kendinize o öz değerinizi hatırlatmak istiyorsunuz veya işte şey gibi olabilir. Ben bu adalet terazisini kurayım, bakayım hani gerçekten de ben mi haksızlık yaptım, o mu haksızlık yaptı veya hani ikimiz de birbirimize mi haksızlık yaptık? Bunları bir dengeleyelim. Sonrasında bir araya gelmek istersek ondan sonra düşünelim ama şu an bir süre daha bu kişiyle tek başına kalmak isteyebilirsiniz. Yani mesela işime gücüme odaklanayım, beni seven insanlarla vakit geçireyim, arkadaşlarımı gezeyim, eğleneyim, bu modda olabilirsiniz. O kişi de biraz bu modda olacak. Ondan sonra bir yüzleşme yaşayabilirsiniz ama şu an yüzleşme kendi içinizde olacak olarak görünüyor. Şimdi yine de bir bakalım. Bu kişiden size bir adım gelir mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Adım değil ama bir haberleşme gelebilir. Değnek sekizlisi gelmiş, böyle hızlı gelişen olaylar. Bu kişinin çevresinde ona akıl veren böyle özellikle su etkili bir karakter olabilir. Arkadaşı olur veya uzun zamandır görüşmediği birisi olabilir. Ya bu kişi şey diyebilir. Yani biraz daha böyle gücü eline al. Bakın güç kartıyla. Biraz daha gücü eline al. Hakimiyet enerjisinde ol. Yani hani acaba bu senin için doğru kişi mi diye bu kişiyi böyle biraz gazlıyor olabilir. Veya tavsiye vermiş olabilir. Bu yüzden de size karşı bir soğuma enerjisine girebilir. Yani bir haber gelecekse, bir iletişim gelecekse örnek veriyorum numaranızı silebilir. Veya hani bir engelleme durumu olabilir. Bir anda profil fotoğrafı <laughs> gidebilir. Hani haberleşme bir tık daha böyle geri çekilme yönünde olabilir. Hani onun uyarısını yapayım. Yani bu birazcık üzücü bir şey ama bundan peki mutlu olur mu? Bakın bundan mutlu olmayacak. Çünkü sizi istiyor ama olup olamayacağına dair bir şeyi yok. Yani bir adım göremiyor. Mesela siz ona şey demiyorsunuz, işte ben sana şunu sağlarım, bunu sağlarım demiyorsunuz veya ona bir adım atmıyorsunuz. Sürekli bir göndermeler halinde sanki. İki taraf da birbirine bir şeyler iletmeye çalışıyor ama kimse kimseye doğru düzgün bir adım atmıyor. Dolayısıyla da bu kişi sizden uzaklaşmayı bir adım olarak görmeyi önüne gelmiş. Diyor ki hani kendi hayatıma nasıl devam edeceğim o zaman bu kişiyi arkada bırakarak. Ama burada bir zafer elde etse de kendi içinde bu onu mutlu etmiyor. Onu söyleyeyim. Bu sebeple de biraz da hani sizi de böyle gönülsüz duruma düşürüyor olabilir. Yani hani şey gibi sanki yani işte hep dengesizlik. Ondan sonra işte ben bununla mı uğraşacağım? Zaten emin değildim. Bak yani bir öyle bir böyle ben güvenemiyorum. Çünkü sizde birazcık işler yavaş ilerliyor gibi. Çok yavaş ilerliyor. Yani bir tane adımı böyle kaç aya atıyorsunuz falan. <laughs> Onu düşünüyorsunuz. Önce bir yuvarlak masa şövalyelerini çağırıyorsunuz. Orada bir kurul toplanıyor. <laughs> Ondan sonra bu adımı atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Sonra işte atıyorum atıyorsunuz. Sonra işte 5 ay adım yok falan gibi. O yüzden bu kişi de birazcık kendi yoluna bakmak istiyor olabilir. Bu süreçten geçmek istiyor olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi bir bakalım. Aklınızdan bir soru tutun. Ben de bir tavsiye kartı seçeyim sizlere. Bakalım nasıl bir rehberlik edecek size kartlarım. Tuttunuz mu? Tuttunuz diye düşünüyorum. Güvendesin kartı geldi. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman. Şöyle bir kart. Bir tane daha mesaj seçeceğim. Önderlik et diyor. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Biraz da belki acaba aileyle alakalı gündemler mi var? Ya da çevrenizde ilgilenmeniz gereken bir takım sorunlarınız falan mı var? Onunla alakalıysa belki güvensizlik içerisindeyseniz güvende hissetmeniz gerektiğini söylüyor. Ne yapacağınızı bilemiyorsanız, kimse ne yapacağını bilemiyorsa sizin yön göstermeniz gerektiğini söylüyor. O yüzden bunları düşünebilirsiniz.
Veya aklınızdaki kişiyle alakalı bir mesaj bekliyorsanız da mesela hiç kimse adım atmıyorsa o kişiyi adım atmaya yönlendirecek bir hamlede bulunabilirsiniz. Yani illa adım atın anlamında söylemiyorum ama o noktaya getirecek bir takım mesela tetikleyecek bir şeyler yapabilirsiniz falan, hani böyle. Kışkırtma videosu çekin falan. <laughs> Yok. O tarz böyle hani ilgisini çekecek bir takım şeyler yapabilirsiniz ama kıskandırma şeyi olmasın. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.